Dostum, sorma sakın nasıllığımı. Haritası kirli barış yurdunun, ufkum can veriyor, iyi değilim. Hilal kalesini çekti çekeli, Asya'da cehennem, Afrika yasta. Evrenin kalbinde şeytanın eli. Yusuf ülkesinde bülbül kafeste. Güllerim soluyor, iyi değilim. Bağdat'ta sürekli bomba sesleri. Sirenler çalıyor Kudüs'te her an. Gazze'nin bağrında paslı bir hançer. Şam yere kapanmış yine bu akşam. Kas katı kalıyor, iyi değilim. Urfa'dan İbrahim, Kenan'dan Musa, Yemen'den sürülmüş Veysel'in izi, Ensarına kasteylemiş muhacir, yedeğine almış Kızıldeniz'i, geldikçe geliyor, iyi değilim. Ali'dir elbette sever Ayşe'yi, Ayşe ki ezeli aşık Ali'ye. Bir sarı, bir mavi, bir kara bela, zaman aşuredir, mekan Kerbela. Hüseyin ölüyor, iyi değilim. Doğuyu boğuyor kum fırtınası, Urumçi'ye uğramıyor hiç bahar. Şirazesi sola kaymış Şiraz'ın, şekerini zehirlemiş Kandehar, kahırla gülüyor, iyi değilim. Sakın sorma dostum nasıllığımı. Haritası kirli barış yurdunun, ufkum can veriyor, iyi değilim.